Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Veles Finance adlı projenin incelemesini, tanıtımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Lütfen kendi incelemenizi, kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Ayrıyeten daha fazla video için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi veles nokta finance siteye girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. İlk önce gelin Veles Finance nedir buna bir bakalım. Kripto piyasalarında bot oluşturmak için kullanışlı, kodsuz bir platform. Burada da yazmakta zaten kripto para piyasasında bot oluşturmak için kullanabileceğiniz basit ve kullanışlı bir platform. Veles bizi manuel işlem açıp kapatmaktan ve karmaşık grafiklerin analizinden kurtarmakta. Yani kısacası sizin yerinize işlem açmakta dostlar. İşlem açıp işlem kapatmakta. Görmüş olduğunuz gibi Bybit, O K X, Binance, Gate nokta i o, Huobi gibi önde gelen borsalarla resmi işbirlikleri mevcut. Ekip sürekli gelişmekte. Yakın gelecekte yeni borsalar ekleneceği söylenmekte. Burada neden Veles yazmakta. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz dostlar. Nasıl çalışır? Mantığı yazmakta. Hazırladıkları çeşitli botlar bulunmakta. Birazdan buna değineceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada ne kadar ödeyeceğim. Veles'e ayrı bir ücret ödemiyorsunuz. Yalnızca kazancınızın yüzde yirmisini almaktalar dostlar komisyon olarak. Burada da yazmakta. Biz sizinle birlikte kazanıyoruz. Botumuz ne kadar iyi çalışırsa kazancımız birlikte artar. Buradan detayları inceleyebilirsiniz. Referans programı bulunmakta. Arkadaşınızı davet ederek yüzde otuz referanstan faydalanabilirsiniz. En altta takım kısmı yer almakta. Tıkladım hemen. Gördüğünüz gibi ekip gizli değil dostlar. Tamamen açık bir şekilde paylaşılmış. Bu da bir nevi güven teşkil etmekte. Sitesi bu şekilde. Hemen üst tarafa geliyoruz. İlk önce kayıt olmanız lazım dostlar. Onun için giriş diyoruz ve kaydımızı oradan devam ettiriyoruz. İçeri girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir panel çıkmakta. Burada hazır botlar bulunmakta dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz spot, isterseniz de kaldıraçlı işlem açabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben Ethereum'da kaldıraçlı işlem girmek istiyorum.
Bunu seçtim, tıkladım. Burada hangi borsada işlem yapabileceğinizi göstermekte. Yani hangi borsada işlem yapıyorsanız onu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, ben kaldıraçı Binance'te kullanmaktayım. Binance'i seçtim. Burada sizde A P I bir anahtar istemekte. Bunu hangi borsayı kullanıyorsanız oradan kopyalamanız lazım. Burada daha önce eklediğimiz A P I anahtarlar bulunmakta dostlar. Ben buradan hazır olarak seçiyorum. Eğer siz A P I anahtarını nasıl ekleyeceğinizi, nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız hemen onu da göstereyim. Ben Binance'i seçtiğim için Binance'e giriş yaptım. Burada insan resmi bulunmakta, buna tıkladım. Buradan A P I yönetimi kısmına tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan A P I oluşturup daha sonra onu kopyalayıp buraya gelip yapıştırıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Burada long ve short yazmakta. Hangisini isterseniz onu seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, long'da bu işlem çiftleri uygun görülmüş. Short'ta da bu işlem çiftleri uygun görülmüş. Ben short'u seçtim. Ethereum U S D T'yi seçtim. Ve benden miktar istemekte. Kaldıraçlı işlemde minimum yüz dolar, spot'ta ise üç yüz dolarlık işlem açmanız lazım. yüz dolar yazdım. Buradan kaldıraçı seçiyorsunuz. on x'i seçtim. Daha fazla veya daha az da seçebilirsiniz. Hemen onun altında ticaret modu bulunmakta. Tutucu, ılıman ve agresif. Ben buradan tutucuyu seçtim. Bu alandan isterseniz kendinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Emir sayısını vesaire düşürebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Güncel karı belirtebilirsiniz. Bot başlatmak için filtreler bulunmakta. Buradan kendiniz filtre ekleyebilirsiniz dostlar. Çeşitli filtreler bulunmakta. Eklediğiniz filtrelere göre zaten işleminiz yapılmakta. Daha sonra hemen buradan bot oluşturu seçiyoruz. Bot adını yazıyoruz. Örnek veriyorum. Sonuna bir R daha ekledim. Oluşturmak dedim ve bot başarıyla oluşturuldu. Botunuzu hemen şimdi başlatmak istiyor musunuz? Buradan başlatmak diyorum. Görmüş olduğunuz gibi botu başlatma işlemi, botu ayarlama işlemi bu şekilde. Burada çeşitli hazır botlar bulunmakta dostlar. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Lütfen kendi riskinizi, kendi incelemenizi kendiniz yapın. Biz bu videoyu çekiyoruz diye lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Başlattığınız botları vesaire istatistikler kısmından ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan kar, zarar vesaire hesaplarını yapabilirsiniz. Botu çalıştırmak için A P I anahtarını bağlamanız gerekiyor. Güvenliğinizi sağlayanın A P I olduğunu unutmayın. A P I anahtarı ile Veles'e para çekme hakkı vermezken borsada işlem yapma hakkını veriyorsunuz. Ben Binance kaldıraçlı işlemi seçtim. Yani benim Binance'te yüz dolarım olması lazım. Burada işlem yapabilmem için, botu başlatabilmem için. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Videonun açıklama kısmından Veles'e ait tüm linkleri bulabilirsiniz. Özellikle Telegram gruplarına katılıp diğer yatırımcılarla kararlar alabilirsiniz dostlar.
Bu videoda Veles Finans'ın incelemesini, tanıtımını gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.